Merhaba arkadaşlar, ben Sonya. Bu benim ikinci videom. Sizlere sizlerden gelenleri okuyacağım. Güzel hikayeler atmışsınız. Bakalım hep birlikte okuyalım. O zaman başlayalım. Telefonumda odamın ışığı açılarak gece birde çekilmiş bir fotoğraf var. Problem şu ki fotoğrafta ben yataktayım ve uyuyorum. O an evde olabilecek hiçbir aile bireyim fotoğrafı çektiğini hatırlamıyor. Üzerinden çok zaman geçti. Hala galerimin bir köşesinde duruyor. Babam ve annem üç sene önce boşandılar. Birlikteyken kaldığımız evi hiç sevmiyordum. Sürekli taşınalım diyordum. Babam da olmaz, burada kalmamız lazım diyordu. Neden diye sorduğumda da cevap vermiyordu. Daha sonra babamı aynada kendiyle konuşurken yakaladım. Sordum. Yine geçiştirdi. Bu olay bir süre tekrarladı. Babamın aynaya bakarak bırak gidelim dediğini duydum. Daha sonra olaylar büyüdü ve ayrıldılar. Babamla artık görüşmüyoruz. Sanırım iki yıl önceydi. Bir sitenin on altıncı katında oturuyorduk. O zamanlar sürekli izlenme hissine kapılıyordum. Ama kendi kendime kafamda kuruyorum diye düşünüyordum. Bir gün annemler evden gitmişti. Ben tek kalmıştım. O zamanlar biraz asosyaldim. Bir tane arkadaşım vardı. Aynı sitede oturuyorduk. O da on dördüncü kattaydı. Evde yalnız kalınca ona mesaj attım. Gelmesini istedim. Mesajıma bakmadı. Bir yarım saat sonra kapı çaldı. Telefona bakmadan kapıya koştum. Delikten bakınca arkadaşımı gördüm ama biraz farklı bakıyordu. Kapıyı açmakta biraz tereddüt ettim. Sonra telefonuma baktığımda arkadaşımın cevap verdiğini ve bugün evde olmadığını söylediğini gördüm. Tekrar kapı deliğine baktığımda hiç kimse yoktu. Arkadaşımı aradım. Buraya hiç gelmediğini söyledi. O günden beri evde tek kalamıyorum. Ben geç uyuyan biriyimdir. Gece iki üç gibi camdan dört kere tıklatma sesi duydum. Kalkıp baktığımda hiç kimseyi göremedim. Korkum dindikten sonra lavaboya giderken annemin sesini banyodan duydum. Uyku sersemi baktığımda ise annemin banyoda olmadığını gördüm. Yatak odasına baktığımda yataktaki şişkinliği görüp rahatladım. Annemin orada olduğundan emindim. Uyandım ve düşündükten sonra annemlerin, babamın ameliyatına gittiklerini fark ettim. O gece evde değillerdi. İki sene önce tatil için yazlık bir yerde ev kiralamıştık. Ev biraz eski olduğu için ucuzdu. Biz de zaten evde çok durmayız diye evi tuttuk. Gittiğimiz gün hava aşırı sıcak olmasına rağmen evin içi buz gibiydi. Verdiğimiz nefes bile dumanlı çıkıyordu. Bu durumdan çok rahatsız olmadık. Çünkü bayağı az para vermiştik. Dört arkadaş kalıyorduk ve her birimiz ayrı odaya yerleştik.
Kura çekmiştik ve ben büyük odayı aldım. Ev çok eski olduğu için her yere dökülüyordu ve rutubet kokuyordu. O gün dinlendik, akşam dışarı çıktık. Geldiğimizde benim kaldığım oda dağılmıştı. Hırsız girdi diye düşündük ama sadece benim odam dağınıktı ve kapılar kilitliydi. Cam da kapalıydı. O gece korktum. Bir arkadaşımın odasında kaldım. Gece hiç uyuyamadım. Sürekli sayıklamışım. Arkadaşım bana öyle söyledi. Küçük bir kız gibi sesler çıkarıp ağlamışım. Sabah uyandık, ben odaya geçtim. Biraz daha iyiydim. Odaya girdiğim gibi çığlık attım. Dağınık olan oda topluydu ve yatağın üzerinde oyuncak bir ayı vardı. Bu olayı bir buçuk yıl önce yaşadım. Her sabah altıda uyanırım ve lavaboya giderim. Yine bir gün erkenden uyandım. İşimi halledip yatağıma geçtim. Yatağın tam karşısındaki terası gösteren pencereden anneannemin çıplak bir şekilde balkon kenarındaki ağacın dallarını salladığını gördüm. Perdenin kenarından gizlice onu izledim. Nefes bile alamıyordum. Çünkü anneannemin asla böyle bir şekilde balkona çıkmayacağını biliyordum. Dalları o kadar çok sallıyordu ki artık yapraklar dökülmeye başlamıştı. Anneannemin ayakları tuhaf görünüyordu. Uzun parmaklar ve sipsivri tırnaklar gördüm. Çığlık atmaya başladım. Herkes bir anda odama girdi. Anneannem de dahil. Ne oldu diye sordular. Gördüğüm şeyi anlattım ama bana inanmadılar. Yaklaşık bir ay sonra balkona kare parseller döşendi. Altına sürülen sıva ıslak olduğu için bir gün boyunca kimse balkona çıkmadı. Ertesi sabah parselin sökülmüş olduğunu gördük ve sıvanın içinde dört parmaklı bir ayak izi vardı. Korku içerikli her şey küçüklükten beri ilgimi çekmiştir. Ben bunu yaşarken daha on bir on iki yaşlarındaydım ve bende travma olarak kaldı. O zamanlar aşırı yorgun ve bitkin hissediyordum. Gece uyuyamıyordum. Bir gece uykuya daldım ve rüyamda odamı gördüm. Odamdaki posterin arkasından siyah bir poşet buluyordum. Daha sonra ise annem yanıma geliyordu. Poşeti ona gösterdiğimde birdenbire çığlık atıyordu. Bu sırada ben de çığlık atıp rüyamdan uyanmıştım. Ama garip olan şu ki yerimde hareket edemiyordum. Hava daha karanlıktı. Yerimde birkaç saat hareketsizce durdum. Vücudum titriyordu. Oysa yazın en sıcak günleriydi ama ben bayağı bir üşüyordum. Öyle durduğum sırada yatağımda bir baskı hissettim. Kara bir duman yatağımın köşesinde oturuyordu. Ablamla ben ranzada uyuruz. Ablam yukarıda, ben ise alt kısımda yatıyordum. O duman gibi şeyin fısıldadığını duydum. Daha sonra gözlerimi kapadım ve içimden dua etmeye başladım. Gözlerimi açtığımda o kara duman yok oldu ve hareket etmeye başladım. Titreye titreye annemin yanına koştum. Onu uyandırdığımda çığlık atıp kalktı ve bana rüyasında beni saçı başı dağınık, garip hareketler yaparken gördüğünü söyledi. Birkaç gün sonra bir hocaya gittik. Hoca bizim evde büyü olduğunu söyledi ve bu büyü odamdaki posterin arkasından çıktı.
Sabah ablam bana gece kiminle konuştuğumu ve neden ağladığımı sordu. Eşimle evlendiğimiz zaman küçük bir eve çıkmıştık. Ev birinci kattaydı ve bir odasında çok fazla rutubet vardı. O odayı kapattık çünkü ne kadar temizlesem de sanki anında tekrar pisleniyordu. Bir süre kullanmadık ama yanındaki odanın duvarı kararmaya başlayınca odaya girdik. Duvar simsiyahtı. Evin sahibini aradık ve durumu anlattık. Adam başta bize hiçbir şey anlatmadı. Ama daha sonra o odada genç bir kızın kaldığını ve kaybolduğunu öğrendik. Kız kaybolduktan sonra ailesi odaya hiç girmemiş çünkü tuhaf sesler duyuyorlarmış. Biz de o evden taşındık. Kızın nerede olduğunu kimse hala bilmiyor. Bir gece arkadaşımla çıktık, geziyoruz. Tabii ki böyle yine karanlık ağaçlar falan var. Ama ışıklar da var. Yani şehir gibi bir yer ama işte az nüfuslu diyeyim. Kasaba. Bir şeyler aldık marketten. O bakkallardan hani ucuz şeyler satıyorlar ya. Onlardan işte bir şeyler aldık, gidiyoruz. Ağaçların arasında bir kadın vardı. Kadının elinde poşetler vardı. Siyah poşetler. Ama daha sonra kadın durdu ağacın altında. Böyle ağacın yapraklarına zıpladı. İşte erişmeye falan çalıştı. Dokunamayınca sinirlendi. Çığlık atmaya başladı. Daha sonra kadın hızlıca koşmaya başladı. Arkasından birinin koştuğunu gördük. Ama orada kadından başka kimse yoktu. Gayet görebiliyorsunuz. Hani başkası varsa. Yoktu. Sadece kadın vardı. Arkasından koşan nereden çıktığı hiçbir şekilde görmedik. Bilmiyorum. Bu arada ben böyle şeylere inanmıyorum dedikçe bir şeyler yaşamaya başladım. Bilmiyorum yani psikolojik de olabilir. Hala da çok sıcak bakmıyorum. Ama bilemiyorum. Tekrar görmeye başladım. Mezarlık var böyle. Mezarlıktaki tabutların çıkarılıp evlere konduğunu görüyorum. İşin ilginç tarafı ise bana çok tanıdık geldi. Sonra düşündüm. Küçükken de görüyordum ben bu rüyayı. Küçükken çok umursamamışım belli ki ama şu an neden gördüğümü bilmiyorum. Neden olabilir? Rüya da çok tuhaf. Ama sanki böyle bir tören varmış gibi. Hani çıkarıyorlar, koyuyorlar tabutu. Bazıları açık bir şekilde koyuyor. Neden yapılıyor böyle bir şey bilmiyorum. Psikolojik bir şey de olabilir. Ama küçükken gördüğüme eminim. Şu an tekrar görüyorum. Aklıma bir hikaye daha geldi. Bunu benim öğretmenim anlatmıştı bana. Kursa gidiyordum ben, dil kursuna. Öğretmenim kurstan geç çıkıyor bir gece. Bize öyle anlattı, geç çıktığını söyledi. Kursta binanın en üst katında. Çok katlı bir bina değildi diye hatırlıyorum. En fazla dört. İşte en üst katında böyle teraslı bir ofis gibi bir yer. Öğretmenim içerideyken Teras, terasta bir kız görüyor. İşte korkuluklara çıkmış. Korkuyor tabii ki. Tam yanına gidecek. Kız önünü dönüyor. Tanımıyor hiçbir şekilde zaten. Ama böyle eski giyinimli bir kız olduğunu söylüyor. Eski giyinimli derken hani eskiden böyle giyilen entariler falan. Öyle bir şey anlattı. Hani böyle desenli çiçekli falan. Öyle şeyler giymiş kız. Oraya nasıl çıktı? Yani hani imkanı yok çıkmasının. Hadi çıktı, terasa çıktı. O kıyafetlerle ne yapıyordu? Daha sonra öğretmen bir süre kendine gelememiş öğretmenim. Hala bilmiyor yani hani kimdi, nereye, niye çıktı, nasıl bilmiyor. Bu da böyle bir hikaye. Bu arada ben Shining'i çok seviyorum. Jack Nicholson'ı da çok seviyorum. Karakterini de çok seviyorum. Filmi de çok seviyorum. Çok. Filmde genelde anlamadıklarını falan söylüyorlar. Aslında Stephen King'i çok seviyorum. Medium'u da okudum. Çok kez. Filmi de çok kez izledim. Şu an posterleri olduğu için çok mutluyum. Videoyu part şeklinde yapmaya karar verdim. Çünkü çok fazla hikaye var. Şimdilik bu part bir olsun. Part ikide o zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.